Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Ariston Kombi'de baca arızası nedir ve nasıl çözümlenir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bu problemle karşılaşıldığında çatıya benzer simgeli ışık baca ışığı da yanıp söner. Bu hatanın anlamı elektronik kart işlemcisinde sorun olmasıdır. İşlemci hatası sebebiyle cihaz hem sıcak hem de kalorifer konumunda çalışmaz. Sorunun giderilmesi kart müdahalesine bağlıdır. Yani işlemci kartına müdahale edildiği takdirde sorundan kurtulabilir. Bu müdahaleyi de yetkili servis yapacaktır. Bu yüzden Ariston yetkili servislerini çağırabilirsiniz. Onun dışında siz baca kontrolü yapabilirsiniz. Bacada herhangi bir tıkanıklık var mı? Tabi bu tıkanıklığın anlaşılabilmesi için yetkili servis tarafından detaylı bir kontrol yapılması gerekiyor. Siz yine de kombiye müdahalede bulunmayın. Birkaç defa resetleyin. Yine de sorundan kurtulamazsanız mutlaka Ariston yetkili servislerini çağırın. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.